Merhaba, sağlık hizmetleri gibi e, hem çok kritik hem de oldukça karmaşık bir alanda bir nevi yol haritası nasıl çizilir? Bugünkü sohbetimizde buna odaklanıyoruz. E, özellikle sizler için, yani bu alanda okuyan üniversite öğrencileri ya da zaten sektörde çalışan profesyoneller için çok önemli bir konu stratejik planlama.
Evet, bugünkü bu derinlemesine incelememizde Doktor Alişan Baltacı'nın Sağlık Hizmetlerinde Stratejik Planlama kitabındaki e, değerli bilgilere dayanacağız. Amacımız aslında bu sürecin temel adımlarını, mantığını sizin için biraz daha hani netleştirmek, belki kendi çalışmalarınızda, öğreniminizde kullanabileceğiniz bazı kilit noktaları vermek.
Harika. O zaman e, lafı çok uzatmadan başlayalım. Kaynakta belirtildiği gibi işin temelinde yedi ana bileşen ve bir de sürekli işleyen bir uygulama döngüsü var. İlk ve belki de en e, kritik adım planlamanın kapsamını net bir şekilde ortaya koymak. Yani biz tam olarak neyi planlıyoruz? Belirli bir coğrafi bölge mi hedefimiz? Özel bir hasta grubu mu? Yoksa şey mi, spesifik bir sağlık sorununa mı odaklanacağız? Doktor Baltacı'nın da vurguladığı gibi kapsamı en baştan net çizmek, sonradan o işin kontrolden çıkmasını, hani o meşhur kapsam kayması dediğimiz şeyi engellemek için anahtar rolü oynuyor.
Çok doğru söylüyorsunuz. Kapsamı belirledikten sonraki adım da e, mevcut durumu, yani nüfus ve hizmet çevresini iyi anlamak, derinlemesine anlamak gerekiyor. Burada mesela bölgenin demografik yapısı ki TÜİK verileri bu noktada gerçekten çok değerli. İşte insanların sosyoekonomik durumu, yaygın sağlık riskleri, şey gibi obezite, sigara kullanımı oranları gibi ve nüfusun coğrafi dağılımı. Bunların hepsi hizmetlere erişimi doğrudan etkileyen faktörler. Tabii aynı zamanda mevcut sağlık sisteminin de, yani hem kamunun hem özel sektörün kapasitesini, sunduğu hizmetleri, e, arz-talep ilişkisini analiz etmek şart. Hatta gelecekteki olası talepleri öngörmek de bu analizin önemli bir parçası haline geliyor.
Peki mevcut durumu anladık diyelim ama olması gereken ile aradaki farkı, yani asıl sağlık hizmetleri ihtiyacını nasıl belirliyoruz? Kitapta farklı ihtiyaç türlerinden bahsediliyor. E, kişilerin hissettiği, dile getirdiği ihtiyaçlar var. Bir de uzmanların tanımladığı hani normatif ihtiyaçlar veya benzer başka topluluklarla karşılaştırınca ortaya çıkan göreceli ihtiyaçlar. Bu biraz şey, karmaşık gibi geldi bana. Yani bir sürü farklı ihtiyaç varken kaynaklar da kısıtlıysa hangisine odaklanacağımıza nasıl karar veriyoruz? Bu zor bir seçim olmalı.
İşte tam da bu noktada önceliklendirme aşaması devreye giriyor ve dediğiniz gibi bu sürecin belki de en hassas, en kritik kısmı. Kaynaklar her zaman kısıtlı. Dolayısıyla hangi ihtiyaçların daha acil, hangilerinin daha önemli, hangilerinin daha büyük etki yaratacağına karar vermek zorundayız.
Burada önemli olan şeffaf kriterler belirlemek ve üzerinde anlaşılmış kriterler olması lazım. Paydaşları sürece dahil etmek, belki ağırlıklı puanlama matrisleri gibi araçlar kullanmak. Bunu bir nevi ihtiyaçların karnesi gibi düşünebilirsiniz. Objektif bir sıralama yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu aşamada e, tıbbi ve teknolojik gelişmelerin getireceği potansiyel etkileri, fırsatları ve zorlukları da göz ardı etmemek lazım. Yani mobil sağlık uygulamaları, yapay zeka, üç boyutlu yazıcılar, bunlar gibi yenilikler hizmet sunumunu kökten değiştirebilir. Bunları da hesaba katmak gerekiyor.
Anladım. Öncelikler netleşince sıra sağlık hizmetleri yönergelerini oluşturmaya geliyor sanırım. Yani nereye varmak istiyoruz sorusunun cevabını netleştirmeye. Bu da herhalde net bir vizyon, ölçülebilir gerçekçi hedefler ve bunlara ulaşmak için izlenecek stratejileri içeriyor. Peki ya hizmet seçeneklerinin analizi? O aşamada ne yapılıyor?
O aşamada da belirlenen hedeflere ve önceliklere ulaşmak için olası farklı çözüm yollarını, yani hizmet sunum modellerini masaya yatırıp analiz ediyoruz. Şöyle düşünün, hangi modelin maliyeti ne olur? Beklenen faydası nedir? Ne gibi riskleri barındırıyor? Bu soruların cevaplarını arıyoruz aslında. Kaynakta da değinildiği gibi, mesela yalın yönetim prensiplerini uygulayarak süreçlerdeki israfı azaltmak, verimliliği artırmak bir seçenek olabilir. En uygun modeli seçerken de hizmetlerin güvenli olması, finansal ve operasyonel olarak sürdürülebilir olması ve tabii ki toplumun tüm kesimleri için erişilebilir olması gibi temel prensipleri mutlaka gözetiyoruz.
Planı hazırladık, kağıda döktük, seçenekleri analiz ettik, en uygun modeli de seçtik diyelim. Ama iş burada bitmiyor, değil mi? Sanırım asıl önemli kısım bundan sonrası. Uygulama ve takip.
Kesinlikle öyle. Planın hayata geçirilmesi ve tabii ki başarısının da takip edilmesi gerekiyor. Başarıyı ölçmek için daha en başta planlama aşamasındayken net kriterler belirlemek şart. Kitapta Hunger ve Whelan'ın beş adımlı süreci örnek veriliyor mesela. Neyin ölçüleceğini belirle, standartları koy, performansı ölç, standartlarla karşılaştır ve fark varsa düzeltici aksiyon al. Uygulama başladığında sorumluluk artık planlamacılardan uygulayıcılara geçiyor ve plan e, düzenli aralıklarla gözden geçirme, değerlendirme ve inceleme süreçlerinden geçiriliyor. Bu sürekli döngü, işte bu döngü sayesinde plan statik bir belge olmaktan çıkıyor, yaşayan, değişen koşullara adapte olabilen bir yol haritasına dönüşüyor. Hatta bazen uygulamayı desteklemek veya yeni durumlara yanıt vermek için ilave planlamalar yapmak bile gerekebiliyor.
Gerçekten de sağlık hizmetlerinde stratejik planlama, anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla çok katmanlı, dinamik ve sürekli devam eden bir süreçmiş.
Doktor Baltacı'nın kitabından süzerek aktardığımız bu temel bileşenler ve adımlar, umuyoruz ki sizlere hem eğitim hayatınızda hem de mesleki çalışmalarınızda yol gösterecek sağlam bir çerçeve sunmuştur.
Evet, bu sohbeti bitirirken belki üzerine düşünmeniz için küçük bir nokta bırakmak istiyorum. Tüm bu detaylı planlama süreçlerinde, yani veriler, analizler, stratejiler, hedefler arasında koştururken hizmetin asıl odağında yer alan insan faktörünü, yani hem hastaların hem de bu hizmeti sunan, omuzlayan sağlık çalışanlarının deneyimlerini, beklentilerini, e, duygusal ve sosyal ihtiyaçlarını ne kadar merkezde tutabiliyoruz? Belki de işin en büyük stratejik ustalığı bu teknik süreçlerle o insani boyutu dengede tutabilmekte yatıyor. Bu dengeyi nasıl kuracağımız hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru bence.